Asgari ücret, yapılan zam sonrasında 11.402 TL olarak açıklanmıştı. Çalışma Bakanlığı'ndan bayram öncesi bir zam müjdesi daha verildi. Resmi gazetede yayınlanan karar göre asgari ücretli çalışana her ay artı 500 TL ek ödeme müjdesi verildi. Asgari ücret zammı milyonlarca kişi için merakla beklenmekteydi. Sadece asgari ücretli çalışan değil, prim ödeyenler, destek ödemesi alanlar hatta emekli maaşı bile asgari ücret zammına göre şekillenmekte. 8504 TL olan asgari ücret zam sonrasında 11.402 TL olarak açıklanmış bulunmakta iken bugün sabah saatlerinde bir müjde daha duyuldu. Asgari ücrete ek 500 TL zamlı ödeme her ay çalışana verilmesi planlandı. Asgari ücret ödemelerine ek olarak bakanlık tarafından yayımlanan resmi gazete kararına göre aylık olarak destek ödemesi yapılacağı planlandı. Bu kapsamda asgari ücretliye ek ödeme olarak verilecek destek tutarı 500 TL olarak açıklandı. Asgari ücretliye destek ödemesi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu geçtiğimiz hafta düzenlediği toplantı sonrasında kararlar merakla beklenmekteydi. Ve merakla beklenen zam açıklamasında, asgari ücret brüt 13.414 lira, net asgari ücret tutarı 11.402 lira olarak belirlenmiştir. Yaptığımız bu artışla %34 gibi enflasyon oranının hayli üzerinde refah payı içeren oranla ara zammı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Geçtiğimiz yılın ikinci yarısına göre asgari ücreti %107 artırmış bulunuyoruz, 2001 yılına göre 61 kat arttı. Reel olarak %312 artış sağlandı. Böylece çalışan kesimi enflasyona ezdirmediğimiz gibi refahtan pay vermiş bulunuyoruz. 6 ayda 400 TL olarak uyguladığımız asgari ücret desteğini 500 lira olarak uygulamaya devam edeceğiz, açıklaması herkesi mutlu etmişti. Bu sayede merakla beklenen asgari ücret kaç para olacak sorusunun yanıtı verilmiş artı destek ödemesi tutarı 500 TL olarak belirlenmişti. Resmi gazetede yayımlandı. Resmi gazetede hem asgari ücret zammı hem de asgari ücretliye destek ödemesi açıklaması yapıldı. Bu kapsamda yayınlanan resmi gazete maddeleri de şu şekildeydi. Milli seviyede tek asgari ücret tespitine. İşçinin bir günlük normal çalışma karşılığı asgari ücretinin, 1 Temmuz 2023-31 Aralık 2023 tarihleri arasında 447,15 Türk Lirası olarak tespitine. Asgari ücret desteğinin 2023 yılı Temmuz ila Aralık döneminde 500 Türk Lirası olarak sürdürülmesi için desteğin kapsamı ile usul ve esaslarının yeniden belirlenmesinin önerilmesine. İş bu kararın, 1 Temmuz 2023 tarihinde yürürlüğe girmek üzere resmi gazetede yayımlanmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Resmi gazetede onay alan asgari ücret zammı, çalışan kesimi mutlu etti. Bu sayede Temmuz-Aralık ayında asgari ücretin 11.402 TL olarak ödeneceği ve bu ödemeye de ek olarak asgari ücret destek tutarının da 500 TL olarak açıklanacağı belirlenmiş oldu.